Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni ve bomba gibi bir video ile sizlerin karşınızdayım. Erkan Meriç'ten yeni kareler geldi. Erkan Meriç arkadaşlarıyla kafeye gitmiş ve gördüğünüz gibi içki masasında oturmuşlar. Ve bu aralar her adımıyla magazinde gündemde kendisi yer alıyor. Ve bu defa da Erkan Meriç'in arkadaşlarıyla restoranda içki içmeyi magazinde olay yaratmış ve Erkan Meriç de bunu çok iyimser karşılamamış. Ben bir yetkin bireyim. Kendi kararlarımı alabilirim. Hiç kimse bana karışamaz. Size bu hakkı kim veriyor diye bir yorum yaptı. Biz de onu destekliyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.